27 Şubat çağrısı, Sayın Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum çağrısı biz kadınlar açısından çok anlamlı bir çağrıydı. Bugüne kadar savaşların içerisinde her türlü baskıyı, yok sayılmayı ya da mevcut erkek egemen bir toplum içerisinde kadınların durmadan ayrımcılığa maruz kaldığı, katliamlarla yüz yüze yaşadığı, emeğinin sömürüldüğü, bedeninin hedef haline geldiği bir dünya gerçekliğinden bahsediyoruz. Yani bu sadece Türkiye'de tek adam rejiminin kurumsallaşmasıyla da ilgili değil. Kadın mücadelesi her zaman barış mücadelesi yürüten bir perspektife sahip. Yani Türkiye'de hem Kürdistan'da kadınların ortak mücadelesi barış eksenli gelişen bir mücadele. Ama aynı zamanda özgürlüklerimiz için, eşitlik için, demokrasi için bir mücadele hattına sahibiz. Aynı zamanda dünyada da hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı süreçlerine baktığımızda kadınların da bu süreçte hep mücadele ettiklerini, bir şekilde aslında savaşa karşı barış yürüyüşlerini gerçekleştirdiğini bilmek gerekiyor. Ya da bu savaşların var olma sebeplerini sorguladıklarında tam da işte bunun bir erkek egemen dünyanın pratikleri haline geldiğini gören bir yerde. Şu an aslında 3. Dünya Savaşı'nın içerisindeyiz Orta Doğu gerçekliğinde baktığımızda. Ama aynı zamanda bu 3. Dünya Savaşı'nın kadınlara yönelik bir savaş olduğunu da tespit ediyoruz. Yani her gün kadın kırımının yaşanıyor olması, işte bu yüzyılda IŞİD gibi bir vahşetin Ezidi kadınlar üzerinde soykırım politikalarını yürütmüş olması, keza bugün HTŞ yönetimine bağlı güçlerin Suriye'de Alevi katliamlarını gerçekleştiriyor olması, kadın katliamlarına dönük politikalar yürütmeleri ya da kadın düşmanı politikaların bugün hem Orta Doğu coğrafyasında hem Türkiye hem dünyada kadın düşmanı politikalar haline getirilmesi, yani egemen olan otoriteryen rejimlerin her biri sağ, muhafazakar ve kadın düşmanı söylemlerle aslında siyaset yürütmek istiyorlar. Bir şekilde toplumla kadınları kutuplaştıran bir zeminde siyaset yürütmek istiyorlar. Biz bu gerçekliği bilen bir yerdeyiz. Bu o yönüyle de 3. Dünya Savaşı içerisinde küresel bir barışın, Orta Doğu coğrafyasında bir barışın yaşanmasını önemli buluyoruz. Kürt sorunu demokratik çözümü de aslında tam da burada kendisini kurgulayabilir. Bu nedir? Yani barış ve demokratik toplum çağrısı aslında bütün her bir kesimi ortak mücadeleden bahsediyor. Yani örgütlü olma halimiz. Her birimizin kendi yerelinde, bulunduğu alanlarda mevcut ezilme, sömürülme ilişkilerine karşı örgütlenmesini güçlendirmektir. Ama tek başına örgütlü parçalı da durmaz. Birlikte mücadele etmenin örgütsel alanlarını çoğaltmak. O yönüyle Türkiye'de özellikle geçmiş deneyimlerden de yola çıktığımızda bir barış mücadelesi temel gündem kadınlar cephesinde.
Daha önce işte Barış için Kadın Girişimi kurulmuştu. 2013-2015 sürecinde Kadın Özgürlük Meclisi özellikle müzakere sürecine dahil olma açısından önemli, kıymetli çalışmalardı. Bugün de Barış'a İhtiyacım Var inisiyatifiyle aslında bu meselenin gerçekten toplumsal anlamda kadınlar cephesinden de örülmesi ve bu barış sürecinde gerçekten kadınların özne olabilmesi ve demokratik toplumun inşasında rol alabilmesinin yol ve yöntemleri oluşturuluyor. DEM Parti Kadın Meclisi bunun da dışında yani bir demokratik siyaset alanı olarak da çağrının yapıldığı günden itibaren her zeminden kadınlarla buluşmaya çalıştı. Hem siyasi partilerdeki kadın yapıları, görüşmeler, yerel kadın platformlarıyla, feministlerle, kadın basın çalışanlarıyla, farklı inanç ve kimliklerdeki kadınlarla, yerel kent konseyleri dediğimiz kadın meclisleri, yerel demokrasi alanlarındaki kadınlarla ve bir dizi planlama bu şekilde de devam edecek. Yani biz demokratik toplumu konuşuyoruz aslında. Yani bu sürece dair elbette ki endişeler var, kaygılar var. AKP'ye güvenmiyor kadınlar ki güvenmemesi çok da normal bir durum. Ama burada asıl gücün, asıl güvenin demokratik toplumun kendisinde olduğunu, yani aslında bu çağrıyı anlamlı kılan şeyin kendisinin bizim örgütlü mücadelemizden geçtiğini, bu topraklarda gerçekten onurlu barışı iktidarlar, devletler getirmezler. Onlar bu barışın ne kadar daha zayıf bir halka üzerinden gitmesini sağlamaya çalışır. Kendi iktidarlarını düşünürler. Yeri geldiğinde bekaları üzerinden plan program oluştururlar. Yeri geldiğinde bütün algı operasyonlarını bunun üzerinden bir kaybetme ve zafer arasına kutuplaştıran bir erkek egemen siyaset söz konusu olur. Ama hakikat öyle değildir. Bu bir mücadeledir ve kadın mücadelesinde, Kürt özgürlük mücadelesinin de Orta Doğu'da gerçekten farklı bir yaşam modelinin olabileceği mücadelede bize uzun zamandan beri bu çağrıyı yapıyor aslında. Bugün geldiğimiz aşamada da bunu asıl gündem haline getirmek. Yani toplumsal bir barış nasıl inşa edilecek? Ama aynı zamanda demokratik toplum dediğimiz o örgütlenme alanları, ifade özgürlüğü dediğimiz bu alanlarda örgütlü mücadeleyi nasıl büyüteceğimiz ve o gelecek tahayyülünü, ortak yaşam tahayyülünü birlikte nasıl öreceğimizi konuşmak gerekiyor. Bizim her bir buluşmamız bunun üzerinden gerçekleşiyor. Bu bir inşa sürecidir. Öyle bir kereden bir anda oluşup gelişen bir süreç değildir. Adım adım örülen bir süreçtir. Ve uzun yıllardır aslında bu demokratik toplum inşası örülüyor. Rojava'da bir model haline geldi. Bakur'da farklı yöntemlerle sistem haline geliştir. Rojhilat'ta Jin Jiyan Azadi'yle hayat bulmaya başlıyor. Orta Doğu coğrafyasında bugün Afganistan'da, Kuzey Afrika'dan tutalım birçok alanda aslında kadın mücadelesi de bu alanı takip eden, evet, eşit ve özgür yaşamın olanakları bir devletin tek elinde değil, iktidarların tek elinde değil, sermayenin tek elinde değil. Aslında halkların, kadınların ele alması gereken bir yaşam tahayyülü olduğunu bilen bir yerde. Bu 21. yüzyılın belki diğer geçmiş yüzyıldan farkı bu. Evet, geçmiş yüzyıldaki egemen kapitalist sistem, ulus devlet Aklı savaşı körükledi, derinleştirdi ama kendisini de bu krizin içerisinde aslında çökme noktasına getirdi. Bugün bu çöküşten bir kurtarıcı bekliyorsa kendi zihniyetleri olmayacak elbet. Bu dünyanın da, halkların da, kadınların da kurtuluşu ortak mücadeleden geçiyor. Halkların mücadelesinden geçiyor. Bunu bu şekilde görmek lazım ve bu süreci de aslında böyle okumak lazım. Yani Sayın Hoca'nın Barış ve Demokratik Toplum çağrısı hem Kürt sorunun demokratik çözümü açısından çok önemli bir çağrı ama onun çevresinde gelişen o demokratik mücadelenin kendisi Orta Doğu'da kalıcı bir barış için de bir model sunuyor. Nasıl olması, ne yapılması gerektiği de yani tarihin bu akışında bize söylenen çok net bir şey var. Yan yana gelişler çoğalmalı, örgütlenme çoğalmalı ve bu alanda özgürlük mücadelesini yükseltmemiz gerekiyor. Mücadele yükseltmemiz lazım. Öyle bekleyen, durağan bir süreçmiş gibi kendi kendinden olacak bir süreçten bahsetmiyoruz. Toplumun bu işin öznesi olması lazım.